Yeni gelen Melon Sandbox bugün derim ya. Dün geldi bu güncelleme arkadaşlar. Ben daha yeni gelmişim yani. Dün gelmiş. Böyle bakın iğnelere yeni şeyler gelmiş bakın. Bir, dur bu yeni bir, iki, üç tane yeni iğnemiz var. Başka yeni karakterimiz var. Başka yeni bombalar gelmiş. Bakın böyle. Başka neler var? Başka kıyafetlere yeni bir şey gelmiş mi? Yok, gelmemiş. Mekaniks'e de gelmemiş. Arabalara da gelmemiş. Yani arkadaşlar böyle. Buradan bir şey mi geldi yeni? Evet, bunlar gelmiş arkadaşlar. İlk önce bir test edelim. Bu neymiş? Bu ne aga? Ha, bu ne lan? Aga bu ne anlamadım ben. Dur. Çevirisine bir bak. Aa, böyle bir şey gelmiş. Skip tutorial. Bu neydi? Ha, böyle bir şey yapabiliyoruz. Exit foto. Foto modundan çık yani. Böyle şeyler gelmiş arkadaşlar. Şu iğneyi anlamadım ben. Bu ne ya? Bir de melon da deneyelim. Bu ne aga? Kimin kırıyor bu? Bir dakika. Bir dakika, kimin kırıyor bu? Kaktüs spamlandı lan. Aga bu ne, ben anlamadım. Ne işe yarıyor yani? Önsüz falan da olmamış yani. Oğlum bu ne işe yarıyor? Embalming. Embalming. Dur bir çevirsin. Herhangi bir anlamını bulamadım ben yani. Ama bir daha deneyelim ne işe yarıyormuş. Harbi merak ettim ya. Allah, bunu siz biliyorsanız yorumlara yazın bu ne işe yarıyor ya. Arkadaşlar ne işe yarıyor bu yazın. Karakterimi güçlendiriyordu. Bir dakika lan, deneyeceğim. Bir pupkine iğne basalım. Şu iğneden karakterin daha az yavaşlamasını sağlıyor bilmiyorum ama.
Bir dakika. Bir dakika lan. Gerçekten mi o işe yarıyor? Dur. Anlamadım arkadaşlar. Daha güçlü yapıyor galiba karakteri. Şöyle Pumpkin ve bir tane şey spawnlayalım. Ne yapalım? Dur aga ya. Şu Pumpkin'i sil. Buna da geldi. Böyle oluyor. Aga galiba. Evet, bu işe yarıyor kesin. Bence bu işe yarıyor. Bu var. Bir de bu var arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Bu kemik mi kırıyor da? Normalde böyle yapınca ölmesi gerekmiyor mu? He, bu kemik mi kırıyor? Bu kemik mi kırıyor? Bu mu kemik kırıyor? He, bu kemik kırıyor. Bu mavi ne işe yarıyor? Hard skin yani kostüm.
我が家
Herhalde karakteri daraltıyor böyle. Böyle daha hareket. Hard skin diyor ya. Bu ne işe yarıyor? Konu böyle bir olması gerekmiyor mu? Aga anlamadım. Bu hard skin ne? Hayırdır bu hard skin yani? Ne? Bu ne işe yarıyor? Siz biliyor musunuz arkadaşlar? Bu ne işe yarıyor yani? Karakteri mi ne yapıyor? Ne yapıyor oğlum? Hard skin. Zor kostüm demek ya. Zor kostüm demek. Hiç değişmiyor mu yani? Acı değil mi? Yok. Oğlum şunu canlandır şunu ya. Canlandır. Oğlum ne işe yarıyor bu zor kostüm? Kostümleri mi yok ediyor yani? Anlamadım aga. Aga ben anlamadım abi. Ben anlamadım ya. Şimdi ben bunu buna yapsam. Buna ne olacak? Bir şey olmadı. Zor kostüm demek. Oğlum ne işe yarıyor bu? Ne işe yarıyor oğlum bu? Bu. Siz biliyor musunuz arkadaşlar? Embaling'i anladım galiba. Karakter güçlendiriyor. Böyle galiba.
Aga bu da mı farklı bir şey anlamadım ben. Oğlum valla şu iki iğneyi anlamadım, siz biliyor musunuz? Bu karakter mi güçlendiriyor? Çeviriden de baktım. Hiçbir anlam bulamadım. Bu ne ya? Dur bir dakika. Harbi ne anlamadım. Ben de bir bakayım videosuna. Arkadaşlar galiba bu şey, bunu biliyoruz, bu kemik kırıyor ama ben bunu anlamadım. Bir tane İngiliz adamdan izlediğim için yani İngilizce konuşuyordu. İnşallah X No X abi bunu yapar da. Çünkü yani biliyorsunuz o Türk bir YouTuber. İnşallah yapar da anlarım. Bu hard skin galiba şey işe yarıyormuş böyle. Karakterin daha yavaş olması işe yarıyormuş galiba. Harbi ya! Doğruymuş lan. Bak güzelmiş bu. Başka hangi tema diye böyle bir orman gelmiş arkadaşlar bakın. Ürkütücü bir orman. Başka burada bir sürü şey var. Böyle bir bomba var arkadaşlar yani. Bakın açayım, pilini çektik. Bu bomba ile bunu karşılaştıracağım. Şimdi aga bunda ne yapıyor bir bakalım. Böyle patladı. Peki bu bomba ne yapıyordu? Bu bomba bizim klasik bombalar. Bir dakika, bu böyle yapıyor. Üstüne bunu koyalım. Bunun etkisi böyleymiş. Peki daha uzağa gidelim böyle. Tamam. Güzel orası olur. Peki bu nasıl bir etki ediyormuş? Oğlum bir dakika, bunun üstüne de şey koyalım. Şu bombadan. Bir karşılaştıralım ikisini. Siz ikiniz gelin bakalım. Böyle şunun yanına. Bir bakalım arkadaşlar hangisi daha kötü görünüyor. Bu böyle olmuş. Bu böyle olmuş. Oğlum bunun bacağı da gitmiş. Bu daha kötü yapıyor ya arkadaşlar ya. Bu daha kötü yapıyor. Freeze şey var ya, böyle donduruyor. Bomba, donduran bomba.
Zarar veriyor mu karaktere? Başka yeni bir asa da gelmiş yani. Bakın şey asası. Dur şöyle şey yapalım lan. Melon yanıyor. Neyse herhangi bir şey yapmıyor. Başka lan. Böyle asadan şey çıkıyor. Dur bir dakika. Ulan melon nereye kayboldu? Melon? Melon. Aga melonu kaçırdılar. Yeni melon spawnlayalım. Herhalde ben vurdum arkadaşlar. Dur. Şimdi aga nereye gittiğini öğreneceğiz. Melon'u takip edelim. Yok ediyor bu. Bu yok ediyor. Buna değdiğinde. Güzel dur. Artık cadıra şey çan bak. Bir şey cadı şapkası. Lan bu niye bu kadar büyük? Melon'un kafasından da nasıl büyük gelmiş. Neyse. Ha, ışından. Aa, koyun. Ve melon ışınlandı. Yani saf bu gelmiş. Bunlar gelmiş. Ben sizden daha güçlü. Ben. Hehe. Sen hangisini demiştim? Ben seni kurtaracağım. Böyle bir şey yani arkadaşlar. Bu da ne güncellemesiydi hatırlamıyorum yani. Bir nokta kaçtı yani. Başka bu böyle bir şey var. Bunu denemiş miydik? Bu gaz bombası mı ne? Evet bu gaz bombası, adam böyle şey yapıyor. He bu sis bombası mı lan? Sis bombası bu. Evet sis bombası bu. Aga. Oğlum lan bu sis bombası mıydı lan bu? Bu sis bombası değildi arkadaşlar ya. Lan. Evet sis bombası değil mi? Evet bu sis bombası değil. Oyuna sis bombası gelmiş. Yani arkadaşlar bir de böyle bir şey gelmiş. Bu koku bombasıydı. Evet koku bombası.
Böyle yani. Oğlum bu da bir yeni gelen şeylerle çok iyi RP'ler yapılabilir. Aha, ben niye? Melon öldü.